Merhabalar, ben Münevver Tuğba Sakal. Yıldız Teknik Üniversitesi Matematik Bölümü yeni mezunuyum. Hayatım boyunca matematiğe hep özel bir ilgim vardı. Sınava hazırlanırken de aklımda iki bölüm vardı. Biri matematik bölümü, biri matematik öğretmenliği. Matematiği daha derinden öğrenmek ve kabul ettiğimiz teoremlerin ispatlarını incelemek istediğim için matematik bölümünü tercih ettim. Tam da hayal ettiğim gibi olduğu için bölümü okumaktan gayet memnunum. İş imkanları neler? Matematik bölümü mezunları çok farklı alanlarda meslek sahibi olabilmekte. İş analisti, veri analisti bunlardan birkaçı. Ayrıca yazılım ve bankacılık sektörlerine yönelebilmektedirler. Yüksek lisans yaparak akademik kariyer yapabilmektedirler. Bir mezun olarak ben formasyon eğitimi alarak öğretmenlik yapmaktayım. Formasyon eğitimi ile ilgili önemli bir nokta şu ki, formasyon eğitimi bu yıla kadar üniversiteler aracılığıyla verilmekteydi. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı artık bu eğitimi kendi verecek. Buradaki muallak nedeniyle öğretmen olmak isteyen arkadaşlarımızın bölüm tercih etmek yerine öğretmenlik tercih etmesini tavsiye ederim. Evet, temel bilimlerin başına gelen matematik bölümü mühendislik alanlarının da temelini oluşturduğu için yurt dışında hem geçerliliği olan hem de çok önem verilen bir bölüm. Bölümü seçecek birinde nasıl özellikleri olmalı? Birincisi sabır, hatta en önemlisi. Bunun yanında araştırmacı, sorgulayıcı, merak eden, azimli ve sıkı çalışan kişiler bu bölümü rahatlıkla okuyabilecektir. Bölüm hocalarımız son derece ilgili, bilgili, araştırmayı seven ve araştırmaya yönlendiren kişiler. Bu bölümün en büyük avantajı bence Galileo'nun evrenin şifresi olarak sıfatlandırdığı matematik bilimine yakından şahit olmak. En büyük dezavantajı ise okuyacakların çok yoğun bir 4 yıl geçirecek olması. Bu bölümü Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okumak mantıklı mı? Okulumuzun teknik imkanları son derece yüksek. Bu anlamda hiçbir şüphe olmadan Yıldız Teknik Üniversitesi tercih edilebilir. Ancak matematik bölümü için düşünecek olursak farklı alanlara yönelmek isteyen insanların ders içeriklerini incelemelerini öneririm. Şöyle düşünelim, yazılımcı olmak isteyen bir insan başka bir okulda daha fazla yazılıma yönelecek ders içeriği olan bir matematik bölümü varsa o üniversiteyi tercih edebilir. Ancak Yıldız Teknik Üniversitesi eğitimi anlamıyla örnek alınan üniversitelerden bir tanesi. Bu yüzden Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okumak her zaman mantıklı olacaktır.
Yıldız Teknik Üniversitesi kulüp çalışmalarıyla tanınmış üniversitelerden bir tanesi. Bunun yanında sosyal etkinlikleri, seminerler, söyleşiler, konserler, workshoplar çok sıklıkla düzenlenen bir üniversite. Kampüs içerisine baktığımızda kampüste kırtasiyelere, kütüphaneye, kafelere, etkinlik alanlarına çok rahatlıkla ulaşabildiğiniz bir dizayna sahip. Matematik bölümü okulumuzun Davutpaşa kampüsünde yer almaktadır. Davutpaşa kampüsüne ulaşım metro, metrobüs, otobüs ve minibüsle sağlanabilmekte. Bu anlamda kolay ulaşıma sahip bir üniversite. Aynı zamanda Beşiktaş kampüsüyle arasında ring servisi bulunmakta. Sosyal imkanlar olarak kırtasiye, kafeterya, market, kütüphane bunların hepsi kampüs içerisinde mevcut olduğu için sosyal imkanları da rahat bir üniversite. Bölümümüzün Erasmus ve Farabi imkanları var. Hatta birçok arkadaşımız Erasmus yapıp geri gelerek bölümlerine devam ediyorlar. Bölüm mü daha önemli yoksa okul mu? Aslında bu soruya çok genel bir cevap vermek hem doğru değil hem de çok zor. Bu tarz tercihleri yaparken birçok etmeni göz önünde bulundurarak tercih yapmalıyız. Matematik bölümü İstanbul'da herhangi bir devlet üniversitesinde okumak eşdeğer görülebilir. Sırf üniversite etiketi için bir bölüme girip o işi yapmak ömür boyu süreceği için çok zor. Burada önemli olan hayallerimizi ve hedeflerimizi belirleyip istediğimiz bölümü makul bir üniversitede tercih etmektir. Bölümü seçecekleri birinci tavsiyem lisede matematiği seviyordum, matematik bölümü yazdım diyerek tercih yapmamaları. Çünkü lisans matematiği lise matematiğinden çok farklı, hatta alakası yok bile diyebiliriz. Özellikle ders içeriklerine bakıp kaynaklarımıza uğraşıp bunun gerçekten dikkatimizi, ilginizi çekiyorsa o zaman tercih etmenizi tavsiye ederim. Burada puanım buraya yetiyordu, matematik bölümünü yazdım, lisede matematiği seviyordum, matematik bölümü yazdım gibi tercihlerle gelen arkadaşlarımızın çok zorlandığına şahit oluyoruz. Matematik bölümü gerçekten ilgi, sevgi ve alaka isteyen bir bölüm. Zor olması sebebiyle buna çok ihtiyaç duyacaksınız. İkinci bir tavsiye de matematik eğitimini baştan sıkı tutmanız. İlk seneler üniversiteye yeni gelmenin rehavetine kapılmak yerine baştan hem not anlamında hem de bilgi anlamında sıkı tutup 4 seneyi böyle geçirmenizi tavsiye ederim.
Okula yeni geleceklere söylemek istediğim birinci şey hazırlık eğitimini uzatmadan bitirmeleri. Bunun yanında üniversiteyi dolu dolu geçirmenizi tavsiye ediyorum. Üniversite hayatı çok uzun bir hayat. 4 veya 5 yılınızı geçireceksiniz ve bu 4-5 yılı gerçekten verimli, gerçekten kişisel ve mesleki gelişmenize değer vererek geçirmenizi tavsiye ediyorum. Hepiniz için başarılar dilerim. Hakkınızda hayırlısı olsun.